Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. ST makinamız çıkmıştır. Bildiğiniz gibi 4 çatalsız. Bunu şu anda %70 bitmiş hali, %30 kaldı. Bu makine bayağı bir güzelleştireceğiz. Yarın veya ertesi gün hem güzel boyayla hem biraz eklemeler yaparak daha güzel bir makine olacak. Şu anda bu %70'i. Bu makine gerçekten çok beğendik. Gayet de sarımda olsun, serili olsun, gayet de hoşumuza gitti. Kullandığımız motor 12 volt. Hani büyük motor kullanmaya kesinlikle gerek yok. Hatta biraz önce arkadaşlarla da konuştuk. Hazine motoruyla bile ben bu makineyi rahat bir şekilde çalıştırabilirim. Çünkü mekanizması olduğu kadar rahat ve gerçekten kaliteli bir sarımı var. Şu anda sarımını yapacağız. Filtre kullandığımız gibi biraz bozuk bir filtre. Ama her filtre rahat bir şekilde sardığımız sigaraları açalım. İster tekel, ister Adıyaman, ister dökme tütünü rahat bir şekilde sarım yapabilirsiniz. Sincarına kadar full. Gördüğünüz gibi zaten. Sigaranın kalitesi ortada. Tekrar makinemiz garanti zaten. 6 ay alt mekanizma garantili. Kullandığımız motor gayet de güzel. Anakartımız zaten 10 numara. Şimdi bunun masada ekleyeceğiz üstüne. Şu anda 4 çatalı göstermek istiyorum size. 4 çatal yok da. Bunu bir boşaltalım.
İşimiz burada bitti. Biraz ufak tefek işleri kaldı. Onlar da zaten yarın biter ve yarın satışa başlayacağız artık. Dört çatal olayı yok bunda. Dediğim gibi dört çatal olayı yok. Mekanizma gayet de rahat. Gayet de güzel ve gayet de sağlıklı bir şekilde sarım yapıyor. Artı bu makinede büyük motor kullanmanıza gerek yok. Devasa motor kullanmanıza gerek yok. 12 voltla 12 voltla gayet rahat, gayet de sağlıklı bir şekilde sarım yapabilirsiniz. Bunun kasma gibi bir derdi yok. Motor ısınma gibi bir derdi yok. Ondan sonra hani 20 dakika çalışayım, 30 dakika çalışayım, ondan sonra 10 dakika, 15 dakika motor dinlensin, öyle bir derdi yok kesinlikle. Artık kasma da yok. Özellikle ister tekel tütünü, ister Adıyaman, ister dökme tütünü rahat bir şekilde sarım yapabilirsiniz. Kalında, silimde, her iki makinamız da fiyatlarımız sabittir. Bilginiz olsun. 2500 fiyatımız şu anda herkese hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı günler.